Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz, yeni maden yasasının su, toprak, orman ve zeytinlikleri tehdit ettiğini belirtti. Bu yasa yürürlükte kaldığı sürece temiz suya hasret kalacağız. Yaşamı ve gelecek nesillerimizin hakkını savunmaya devam edeceğiz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz, yeni maden yasasına ilişkin açıklamalarda bulunarak yasanın su, toprak, orman ve dağlar üzerinde sermayenin kontrolsüz talanına yol açacağını belirtti. Zeliha Aksaz Şahbaz, yasayla birlikte zeytinlikler, ovalar ve akarsuların yok olabileceğini, halkın temiz suya erişiminin de tehlikeye gireceğini vurguladı. Zeliha Aksaz Şahbaz, Cumhuriyet Halk Partisi olarak yaşamı, sağlığı ve gelecek nesillerimizin hakkını savunuyoruz. Bu yağma yasasının iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız ve sonuna kadar karşısında duracağız ifadelerini kullandı. Doğayı korumanın sadece çevre mücadelesi değil, aynı zamanda bir vatan savunması olduğunu da kaydeden Zeliha Aksaz Şahbaz, yasanın ülke kaynaklarına ve halkın yaşam hakkına ciddi zararlar vereceğini dile getirdi.